Şiiri çok fazla e, sevdiğim için şiir kitabına başladım. Bu sayede insanların kalbine dokunabileceğimi, onlarla daha yakın temasta bulunabileceğimi düşünüyorum. Onlarla hani daha samimi diyaloglar, daha gerçekçi, daha içten olacağını düşünüyorum. Tek kitabım olan Mavi Düşler adlı kitabına katıldım. Şiir kitabı. E, gerçek aşkı, e, gerçek e, saf ve duru sevgiyi dile getiriyor bence. E, bu sayede hani insanların sevgi inancını tekrar aşılabileceğimi düşünüyorum. Çünkü dünyada sevgi denilen şeyin yok denilecek kadar azaldığını görüyorum. Çok heyecan verici çünkü e, yüz yüzesiniz, e, onlar sizi görüyor, siz onları görüyorsunuz, hani hareketlerini gö- şey, gözlemleyebiliyorsunuz, kalplerine dokunabiliyorsunuz. E, bu sayede hani kalbim atışı olduğundan daha fazla çıkmaya başladı. Bu da e, kalbimde kelebeklenmesine sebep oldu. Yani insanların e, o anki tepkileri e, size karşı güzelleşiyor ya da olumsuz oluyor da hani direkt reaksiyon alıyorsunuz, direkt tepkiye dönüşüyor. Bu da gayet güzel. Gerçek ve duru bir sevgiye değindim. E, sevginin her yerde, her şekilde var olabileceğini, hani yedi yaşındaki bir çocuğun da sevebileceğini ya da e, yirmi yaşında, elli yaşında bir insanın da sevebileceğini değindim. Şu şekilde, e, sevgi yaş, mekan, zaman fark etmiyor. E, sevginin farklılıkları var. İnsan, bazı insanlar gösterebilir, bazı insanlar gösteremez. Gösterme şekilleri, hissetme şekilleri farklı olabilir. Liseye giderken e, sevdiğim arkadaşlarımı mutlu etmek amaçlı. Hani, e, çünkü olumsuzluk beni e, olumsuz ediyor. Herkesin iyi olması, mutlu olması daha güzel. Çünkü insanların güzelleşmesi mutlu olmasına bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Turgut Uyar ve Attila İlhan. Turgut Uyar e, korkusuzluğu, hani sevdiğin, istediğin her şey için savaşa, savaşabileceğini gösteriyor. Attila İlhan ise hani kendi benliğini e, hiçe sayıp hani sevdiğini önemsemek, hani dünyayı ben varım, ben benim için dünya var şeklinde değil de insanlar için ben varım gibi olması daha güzel olduğunu dile getiriyor. Şiir yazmayı sev, e, seviyorum. Hani yazıp yazıp bekletiyordum. Sonra arkadaşlarımın ve çevremin isteği üzerine kitap çıkarma falan şeklinde oluş, oluştu. Yakın arkadaşım, bir tane yakın arkadaşım vardı. O da bu kitap, bu yayın eviyle çalışıyordu. Bana tavsiye etti. Ben de görüşmeler falan yaptık. Gayet güzel sonuçlar oluştu ve böyle bir kitap ortaya çıktı. Yazdığım kita-, e, şiirleri toparlayabilirsem hani neden olmasın, gayet olabilir. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.